Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere Windows varsayılan ekran görüntüsü alma programından daha iyi olan Lightshot programını göstereceğim. Arayüzü, kullanımı ve kurulumu. Evet, şimdi Google Chrome sekmesini açıyoruz. Buraya Lightshot yazıyoruz. Ardından ekran alıntısı Up Print Screen, ardından işletim sisteminize göre 2.7 yani yaklaşık 3 MB aç diyoruz. Kurulumu sağlıyoruz. Evet, burada tamam diyoruz. Kabul ediyorum diyoruz. İleri. Daha önceden kurduğum için böyle bir uyarı geldi. Önemli bir uyarı değil. İleri diyoruz. Kurulumuzu sağladık. Son diyorum. Ardından şu an program çalışıyor. Şurada sağ tarafta bir kuş tüyü şeklinde bir yapısı var. Şimdi print screen alıyorum. Bunu bu şekilde böyle alabiliyoruz. Evet, şimdi ben size kullanım alanını göstereceğim. Şöyle açalım. Şimdi örnek veriyorum, şu kısımla alakalı bir açıklama yapacağız diyelim. Print screen'ımızı aldık. Şu şekilde yaptık print screen'ımızda. Ardından şuradaki sekmeye tıklayarak dikdörtgen şeklinde alıp açıklama yapabiliyoruz şu şekilde. Buraya not yazabilirsiniz. Daha sonra sırasıyla ben ikonların ne işe yaradığını göstereceğim. Printscreen.com kendi sitesine yüklemek isterseniz çok tercih edilen bir unsur değil. Burada sosyal ağlarla paylaş diyor. Tıkladığınızda sizi hangisine üyeyseniz ya da hangisindeyseniz otomatik olarak buraya paylaşım yapabilirsiniz. Tercihinize bağlı. Google'da eğer buna ait bir merak ettiğiniz bir görsel varsa ya da farklı bir örnek veriyorum bir ürün gördünüz, merak ettiniz. Bunu Google'da belki satın almak ya da herhangi bir araştırmak için kullanabilirsiniz. Yazdır seçeneği var. Bunu klasik CTRL-P'nin kısası. Kopyala. Bu görseli kopyalamak isterseniz kopyalarsınız. Kaydet derseniz onu da göstereceğim birazdan. Daha sonra not alma kalem üzerine şu şekilde çizik elle manuel olarak yapabilirsiniz. Çizik yapma amacımız da böyle değişik. Şu şekilde. Ya da uyarmak amaçlı şöyle altına çizmek amaçlı. Ok işaretini zaten gördüğünüz gibi çeşitli renklerimiz var. Renklerimizi gösterelim. Tamam. Evet, bunun dışında yazı var. Yazı karakterini bu sürümlerde değiştiremiyorsun ama muhtemelen ileriki sürümlerde olacaktır. Deneme, deneme.
Yapabiliyorsunuz. Daha sonra işlemleri isterseniz geri alabiliyorsunuz sondan itibaren. Kayıt işlemi yapıldığında kaydet diyor. Nasıl kaydedeyim diye soruyor. JPEG, BMP olarak biz genelde BMP PNG'yi tercih ediyoruz. Masa üstünü tercih ediyoruz. Nereye kaydedeceğiz? Masa üstünü. Ardından buraya tekrar geliyor. Bu şekilde not alabiliyorsunuz. Bu konuyla alakalı olarak tekrar başka bir şey var mı diye bakıyoruz. Ayarlar, giriş yap, ekran görüntüsü yakala, ayarlar hakkında yardım ve çıkış var. Ayarlar kısmına geliyoruz. Yüklemeden sonra bağlantıyı otomatik olarak kopyala diyor. Muhtemelen bu upload yaptığımız, yani karşı yüklediğimiz yerin bağlantısını kopyalatıyor. Bu özellikler kullanılan özellikler olmadığı için çok fazla anlatmıyorum. Çünkü kullandığımızda ya da tıkladığımızda sorun yaşatabileceğini düşünüyoruz. Seçilen alanı hatırla diyor. Devamlı aynı alanı demek ki kopyalamak için yapıyor. İmleci ekran görüntüsünü gösterebiliriz. Bazen açıklama yapmak gerekiyor ya, bazı ikonlar hani şuraya tıkla dediğimiz durumlar oluyor. İşte bu kısımda bazen lazım olabiliyor. Devam ediyoruz. Print screen. Bunları zaten biliyorsunuz. Tam ekran yapmak için ise Shift tuşuna basılı tutup Print screen tuşuna basıyoruz. Shift'e bastığımızda komple ekran alıyor. Devam ediyoruz. Dosya türü diyor. Yüklenecek resim dosya türü diyor. PNG diyor. Ben JPEG kalitesini en üstte, yani sıkıştırılmamasından yanayım. Bazen çünkü kaliteli bir şey çekeceğimiz oluyor. Lazım olabiliyor. Vekil sunucu diyor. Buna işimiz yok. Bu noktada pek ihtiyacımız konusu değil. Burayı bu şekilde aldık. Tekrardan alıyoruz. Şu şekilde. Şekilde ok işaretlerimizi gösteriyoruz. Pratik, işimizi gören, acil durumlarda bizi kurtaran bir not alma aparatı olarak görebiliriz. Benim bu programla alakalı anlatacaklarım bu kadar. Eğer faydalı olduysam kanalıma abone olup ve aynı zamanda yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. Teşekkür ederim.